Yani <clears throat> ben Ecevit'i, Sayın Bülent Ecevit'i tanırdım. Sayın Rahşan Ecevit'i de tanırdım. Yani onların şu anda mezarda kemikleri sızlıyordur. Yani bunu gördükleri zaman. Çünkü o ikisinin kurduğu bir partiydi. Demokratik Sol Parti. %21'lere 22'lere gidip birinci parti olmuştu hatırlarsınız. Abdullah Öcalan'ın yakalandığı zaman. O zaman MHP ile de bir şeyi vardı. Koalisyonu vardı ve o zamanki MHP sizin söylediğiniz gibi yani hem derin Anadolu derdik biz, siz Bozkır Anadolu diyorsunuz. Bir de tabii böyle Uşak'tan Manisa'ya kadar bir de şehitlerimizle falan birlikte bir Ege sahili vardır. Yani o ikisini birleştiren bir MHP vardı. Bence bir oy alabilirler. Yani bunu hani akademisyenim, hani akademisyen olarak söylüyorum. Yani 32 bin falan değil, belki kendisi beyefendinin bir oy verebilir. Ama Sayın Ecevit biliyorsunuz bizim bir suikast olmuştu Ankara'da. O suikast çok önemliydi. Türkiye'nin laikliği açısından, kurumları açısından çok önemliydi. Sayın Ecevit o suikaste kurban giden devlet görevlimizin cenazesine o haliyle gidip o akşam beyin kanaması geçirip vefat etmişti. Ve onun cenazesi...
Kocatepe'deki o cenaze çok çok iyi hatırlıyorum.
Evet, tabii, tabii.
Ben de gitmiştim çünkü oradaydım.
Tabii. Yani o yüzden de yani Ünzile Hanım'ın söylediği gibi Sayın Ecevit tabii milliyetçiydi. CHP ile sorunları vardı. CHP'den kopup daha böyle milliyetçi, sosyal demokrat bir birleşimle Demokratik Sol Parti'yi kurmuştu. Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in gitmesi çok doğaldır. Çünkü DSP CHP'den çıktığı için Bülent Ecevit'e ve Rahşan Ecevit Hanım'a saygısı dolayısıyla eğer Cumhurbaşkanı adayıysa son olarak onu görür. O bir saygı ziyaretiydi. O yüzden <laughs> ona bir şey söylemesi ya da ona bir teklifte DSP'ye teklifte bulunması gerekmiyor. Ama DSP'nin bugünkü yönetimle bu ilişkiye girmesi, sadece başkan temelinde girmesi ne Bülent Ecevit'in milliyetçilik anlayışıyla birliktir, ne Bülent Ecevit'in kadına bakışıyla örtüşür, ne Bülent Ecevit'in, onu da Zeki Bey söyledi, ben de biliyorum, yani başkanlık sistemine başından itibaren karşı bir insandı. Dördüncüsü de Bülent Ecevit tabii ki belli konulardaki görüşleri falan eleştirilebilir ama yani denge denetlemeye, parlamentonun önemine her zaman çok değer vermiş bir siyasetçiydi. O yüzden de yani bugünkü Cumhur İttifakı'nın ve yürütmeye dayalı, tamamıyla kurumları yok eden ve denge denetlemeyi sevmeyen başkanlık sistemiyle DSP'nin, yani Bülent Ecevit ve Rahşan Ecevit DSP'sinin bir araya gelmesi düşünülemez. Daha da kötüsü niye Orada kemikleri sızlıyordur derim. Çünkü DSP'yi Sayın Erdoğan siyaseti iyi bilen bir lider olarak yani Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP'yi eleştirirken kullanacak. O yüzden onu oraya aldı ve Emre Erdoğan hocamızın söylediği gibi maliyeti de düşük bir şekilde aldı. Yani o yüzden de bence çok kötü. Yani Demokratik Sol Parti'nin tarihi, Demokratik Sol Parti'nin ismi, onun eskiye giden Bülent Ecevit ve Rahşan Ecevit'le olan birlikteliği açısından bence çok çok kötü. Bu şunu da gösteriyor. Biraz evvel siz de söylediniz. Yani Türkiye'de 90'lar koalisyonlar çok kötü, karanlık 90'lar. Biz onun yerine daha siyasal istikrar ve siyasal etik olsun diye, değil mi? <laughs> İlk önce bir 2000'li yılları yaşadık. Bir de ondan sonra bu daha da netleşti diye ben hatırlıyorum referandum öncesi Sayın Erdoğan'ın bütün hepsinin söyledikleri 90'ların ne kadar kötü olduğu, ona karşı partilerin azaltılacağı, bu tür etik ve ahlaki sorumlu olanların siyasetin dışında kalacağı, Türkiye'nin daha iyi bir yere gideceği sözüydü. Şimdi gelinen noktaya bakalım. Yani Cumhur İttifakı 32 bin, hatta ondan daha düşük olan bir DSP ile sadece CHP'ye şu ya da bu konuda ya da o insanı belli kanallara çıkartıp CHP'yi eleştirsin diye onu alabiliyor. Hüdapar'ı amblemin bile yok, kendi içine sokabiliyor ki işte 6284 İstanbul Sözleşmesi, ben beyefendiye çok katılıyorum. Yani bizim çalıştığımız <clears throat> İstanbul Politikalar Merkezi içinde Batman, Bingöl'deki genç kızlarımızın intiharlarına kadar oradaki bütün o sosyolojik yapıya baktığımız zaman Özlem Zengin boşuna kırmızı çizgimiz demedik. Çünkü o çocuk yaşta olan evlendirmeler 6 yaşına kadar düşmüş kızımızı, yani bu Türkiye için bir utançtır. Yani o şeyi, fotoğrafı onu gör.
Tehditler de peş peşe geliyor Hüdapar'dan bu arada.
Evet, yani şimdi
Genel Başkan yardımcılarından hem CHP'ye dün hem Özgür Özel'e korkunun ecele faydası yoktur şeklinde tehlikeler geliyor.
evet, evet, evet. Ve o serbest de bırakıldı.
Tehditler.
Şimdi böyle bir durumda yani Bülent Ecevit ve Rahşan Ecevit gibi insanların kurmuş olduğu bir partinin liderinin o partiyi hiç kale almadan yani bir Cumhur İttifakı'yla birleşmesi ahlaki olarak, etik olarak, siyasi olarak yani en azından esasında yani şuraya biraz kendimizi Değil mi, elimizi koyduğumuz zaman vicdan olarak yani
Sayın Aksakal bunları hesap etmedi mi kendisine gelecek eleştirileri?
yo bunları hesap etti. Hepsini hesap ediyor. Çünkü yani o zaten kendisini düşünüyor. Ya biz bunu üniversite çevresinde görüyoruz bazı <laughs> rektörlerimiz içinde ya da başka alanlarda görebiliyoruz bazı yöneticilerden. Yani öyle yöneticiler var fakat öyle değil miydi Emre ya da siz yani biz esasında 90'ları bir daha yaşamamak için bu sisteme geçmedik mi? Şimdi 90'lardan en azından 90 <laughs> evet yani en azından evet yani
En karanlık dönemini bize yaşatan örgütle ilişiği olan partiyi mecliste göreceğiz parlamentoda kazanırlarsa.
o zaman yani hakikaten yani Sayın, ben o zaman Türkiye'ye yeni gelmiştim, 90 en karanlık dönemiydi Türkiye'nin 95-2001 arası ama yani değil mi Süleyman Necmettin Erbakanları, Bülent Ecevitleri, yani Avrupa Birliği'ne inanan bir insandım ben. Sayın Ecevit o yaşıyla gitti, orada kalktı, geri geldi. Tekrardan başlasın diye sabah 4'te özel uçakla tekrardan oraya gitti. Yani bunlar Türkiye'yi seven insanlardı. O Türkiye'yi seven liderlerdi. O yüzden yani 90'ların çok daha gerisine giden, yani şey olarak, siyasi olarak değil, istikrar olarak değil, hakikaten istikrarsızlık temelinde ekonomik kriz ve diğer deprem gibi alanlarda da mesela biz 99'un gerisine gittiğimiz bir deprem süreci yaşıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? 25 yıl sonra 25 yılın gerisine gidiyorsunuz. Şimdi de bakıyorsunuz yani nasıl olabilir diyorsunuz. Çünkü ya ben söyleyeyim çok net olarak, siyaseti izleyen bir akademisyen, siyasi olarak değil. Yani o sadece Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ve CHP'ye eleştiri malzemesi olarak oraya sokulmuştur DSP. Yani DSP'liler düşünsün ama onun yani 32 bin olması, bir olması değil.
Sol da bizi tercih ediyor algısı yaratmak için.
Ama şimdi bunun da bir şeyi var. Yani bunun da artık bir ahlakı, bir vicdanı, bir etiği, yani bu Türkiye bunları artık hak etmiyor diye düşünürken biz şimdi görüyorsunuz değil mi? Yani Cumhur İttifakı organikti. Biraz evvel MHP'yi konuştuk. Şimdi DSP'yi konuşuyoruz. Artık parti içinde parti, parti içinde parti. Yani olmaz. Yani böyle bir şeyle zaten seçim kazanıldığı zaman Türkiye'nin hem ekonomi anlamında deprem, siyasi, demokrasi, uluslararası ilişkiler bu alanda ki yönetiminin olması mümkün olamaz.